Gel gel benimle gelsene sen.
Burası. Buradan ince.
Şuraya girelim mi? Buraya gidelim mi önce?
Şurayı bir temizleyelim. Burada bir şeyler vardı herhalde bir ara.
Can abi. O aşağı inince çıkamıyoruz ya, bence buraya gidelim önce.
Tamam.
Tüpleri takın beyler.
Bir saniye.
Gidiliyor değil mi? Gidiliyor aynen.
Bir girdi.
Gel.
Girdim.
Ben gördüm. Ben girdim buraya.
Ama o testere bölümü nerede?
Testere bölümü arkada kaldı. Giderken alırız onu. Yukarı mı çıkacağız lan şimdi?
Aşağı aşağı galiba. Yo aşağı.
Aa gel gel buradan.
Aşağı aşağı.
Lan, nerede aşağı?
Yok burası çıkılmaz yok. Ha.
Abi boğuluyorum ben.
Olmazsın, tüpü takmadın mı?
Yok mu?
Taktım da yarı geldi ha.
Tüpü takmadın mı?
Şunu kullansaydım.
Burada burası burada bir şey yok herhalde ya.
Yeni tüp taktın mı?
Çıkalım.
Yeni tüp yok.
Gel gel burada bir şey yok herhalde. Çık çık çık.
Yeni tüp takacaksın sen.
Boğulmayalım burada. Çıkın çıkın. Burada bir şey yok.
Yere tüp takma ne demek ama?
Oğlum tüpleri takın.
Yineden tüp tak.
Denizin altında nasıl yeni tüp taktın amına koyayım?
Denizin altında mı?
Şeyi çıkartın beyler. Tamam gelin o yere girek at.
Hadi gidelim.
Ben geliyorum.
Gel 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 gel.
Ama oradan sonra nasıl çıkacağız? Çıkamayız ki. Yani.
Abi ilerleyeceğiz orada işte.
Hayır var.
Orada ilerleyeceğiz. Savaşarak savaş savaş.
Donuyorum ben. Donuyorum. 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 Ateş yakın.
Ben dönüyorum.
Ben de donuyorum.
Buraya ilk baş Ahmet inmişti.
Hemen bir ateş yakın.
Bir daha Ahmet insin hadi.
Yakıyorum ateş.
Ateş yaksın bir ateş.
Gel Ahmet.
Doldurun şunu, doldurun.
Hop. Herkes bekliyor.
Herkes aynı anda. <laughs>
Tamam, ısınalım.
Bir tane yemek koydum kendime. Herkes
Bir tane de ben kendime koydum.
Ben iki tane, ben iki tane koydum Mehmet kardeşimle bana.
Benim karnım do
Yalan yok sen ne zaman koydum?
Ay.
Benim karnım tok.
<laughs>
Daha yeni geldim.
yemeğine.
Herkes gömsün abi. Kim hızlıysa hadi bakalım.
Bu arada ayağına basınca hepimiz yiyebiliyoruz. Bekleyin.
Ahmet kırsana.
Aynı anda basınca herkes yiyorsa basalım o zaman.
Bekle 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 basmayın oğlum hemen.
Bastım bile.
Abi ooo.
Nara o.
Atlıyoruz aşağı hadi.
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 Hadi bismillah.
Siz gidin biz geliyoruz.
Aa, buraya kamp
Dinamitleri kullanın.
<laughs> Ahmet aşağı in.
çıkmıyorsunuz.
Sen olmaz. Evet.
Biri fener yaksın, biri fener ya da ateş mateş bir şey.
Ben yaktım yaktım yaktım.
Benim fenerim var ya.
Hadi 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 arkadaşlar. Burası çok tehlikeli. Testleri alalım, ışık kaçalım amına koyayım.
Hadi bir, iki, üç.
Bekle. Ya Allah.
Ya Allah.
Shift'le hızlı inin. Shift'le hızlı inin.
Hadi. Lahmacun sen niye bekliyorsun abi?
Ben bir yere düştüm herhalde lan. Yo. Ha, inmişim pardon.
Tamam buraya buraya.
Buradan.
Özgür öyle önden gitme kanka. Bir on tane bir zombi çıkıyor görüyorsun.
Ne on tanesi fazla çıkıyor on tane.
Ananı testere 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 aha.
Testleri al, testleri al. Al testleri buradan.
Ananı satayım aldım.
Nerede sesler?
E sen nerede bana göster.
Ben de aldım, ben de aldım.
Aha.
Aldım.
Hadi şimdi kaçalım.
Abi. Save alak mı burada bir yerde?
Bununla şimdi var ya bir ağaç keseceğim ananı bacını.
Olur, bir save alalım.
Aynen bir safe alalım testleri.
Gel gel şu arkada save alak gel.
Aynen bir safe alalım.
Şuraya bir yere save alak.
Suya girmediğimiz için üşümeyiz muhtemelen şu an. Oğlum biz burada...
Kim kurdu? Neredesiniz? Kim kurdu? Ha, arka, arkaya arkaya gel.
Gel arkaya gel.
Arkaya gelin abi.
Save alak burada sonra kırak bunu.
Kimde o var odun?
Nereden safe aldınız? Save'i nereden alacağız?
Hangi mal hangi mal kırdı bunu?
Ben kırmadım.
Abi hiç şey yok, dal yok ha, haberiniz olsun.
Bende var, bende var.
Bu bitti.
Alın.
Bende var. Topladım hepsini.
Alın save baba.
Tamam.
Testere.
Tamam. Let's go.
Hadi. Hadi şimdi bi- şimdi bizden korksunlar.
Tamam hadi.
Ama ben burada.
Bir dakika şu testereyi ben bir takabilir miyim abi?
Ha.
Testere nereden takılıyor lan?
Testere güçsüz bunlara karşı ya.
Güçsüz güçlü bunlara karşı takma.
Takmayın.
Bence de o balta balta var ya, çok iyi balta.
Biz, biz, biz yüzden ölmüştük. Aynen biz yüzden ölmüştük. Testleri taktık diye.
Ha bu şeyleri kırın lan, içinden bir şeyler çıkabilir belki ha.
Şimdi on tane zombi gelecek. İyi izleyin amına.
Suya girme. Önümüzde zombiler var. Önümüzde önümüzde.
Nerede?
Görüyorum solda.
Can abi halüsinasyon görüyor.
Ha burada burada
elli beş on iki elli
Hayır tamam.
burada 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 burada.
beş on tepede bile var lan.
Kanka.
Tepede bile var.
Ananı sikeyim.
Tepede. Tepede bile var.
Lan lan hayırdır lan lan amına koyayım.
Dinamit nerede dinamit?
Bu ne lan, yeşil uzaylı mı bunlar?
Şuraya bir şuraya bir ateş yakamıyoruz mu ya?
Aa pili bitti galiba.
Tam öldü.
Dört kişi savaşsın, iki kişi ateş yaksın hadi.
Ateş mi yakayım? Tamam ateş yakıyorum ben.
Benim ateş.
Bir tane ateş yakalım ya. Şuraya.
Tamam.
Bağırma lan. Ananı sikerim, bağırma lan.
Hasan şuraya yak. Şuraya şuraya. Hasan şuraya yak.
Yat lan aşağı.
Şuraya şuraya Hasan.
Geldi geldi, bir tane daha geldi.
Şey yaktım işte gel.
Bir tane daha maymun.
Ne koşuyorsunuz oğlum?
Bende tahta yok ama tahta koyun.
Ben koyarım ben koyarım gel.
Gel. Yakıyorum ateşi.
Tamam.
Oğlum hadi daha amına koyayım. Yani hadi amına.
Hadi böyle.
Yaktık yaktık gelin.
Aldı.
Oğlum üstümüzde bir şeyler var.
Bu da gitti.
Niye görmüyor?
Burada veletler var.
Bu da gitti. Tamam tamam bitti. Safe safe safe. Hadi.
İleride velet var bir sürü.
Burada var, burada var.
Evet evet.
Orası neresi kanka? Aa gel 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 geldi.
Aa buradalar lan.
Yapma dönüşüm yaptı az önce.
Pardon.
Hıa! Havada kafa attım.
Ben kim vurdum ben kim vurdum?
Öldü bu.
Tahtaları kırıyorum bir şeyler çıkar diye.
Aşklar.
Tamam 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 tamam.
Bebekleri öldürdüm ben.
Oğlum ateşi biraz daha aşağı mı yaksaydık lan? Bak şurada küçük odun parçalıkları var.
Abi ben falan.
Onları alın ha.
Hadi hadi ilerleyelim ilerleyelim abi.
Lan burayı patlatacağız herhalde. Bak şurada bir şey var.
Nerede? Neredesin sen?
Bak şurası. Normal kaya mı lan buraya yoksa?
Yok abi bu normal kaya.
Kaya mı? Ha tamam.
Abi.
Tamam.
Patlatacağın zaman üstünde amblem çıkıyor zaten.
Ben geldiğim yer, ben geldiğim yeri unuttum anasını.
Ha. Bak ben bu ben buraya bir, bir yukarıda biraz.
Nerede ateş nerede? Ateş nerede?
Şurada. Gelin ateşte birazcık bekleyelim.
Bu Özgür burada, ateşin orada var ya, akıllı adam ya.
Ha, şimdi geldin.
Ben bir şey buldum.
<laughs> Allah'ım ya. Bu Özgür ya.
Size kemik getirdim, kemik.
Çok akıllı da be.
Lazım olur.
Gidin getirin, gidin getirin.
Diğer zombileri de getirin yakalım.
Koşun kemik getirin.
Neredesin?
Kendimiz hazır yapalım.
Tüm zombileri Mehmet'le biz öldürdük ya. Siz gidin amına.
Oğlum o yüzden diyorum işte
Harbi diyorum ya.
Nerede lan?
zırh yapın kendinize.
Ya biz de Mehmet'le bana baksana Can abi. Bu kim bu önümüzdeki lavuk?
Şu arkamdaki cesedi alsanıza.
Oğlum ben ben oyunun seslerini fullemişim herhalde anasını satayım.
Hayvan gibi ses çıkıyor değil mi?
Ha. Her yerden.
Abi kemikleri birazcık göreceğiz olun ha.
Lan ben hiçbir şey almıyorum. Benim zaten full üstüm. Sadece biraz kırılmış herhalde.
Ben alabilirim bir yarım benim de çok.
Cidden fırlanlar almasın ya.
Aa bunun pili bitti galiba.
Biri kafatası atıp duruyor. Çok fazla fener yakmayın şu an. Zaten ateş var. Ben e,
Can abinin tam gözüne tutun. Can abinin gözüne tutun.
ben etrafı kontrol ediyorum bu arada.
Güzel abin gözünü tutun fenerleri aynen.
Oğlum o büyük büyük yaratığın sesini duyuyorum lan.
Allah Allah. Gelsin o. Gelsin o direkt zırh yapak ondan.
<laughs>
Hadi hadi gidelim. Dikkat edin yanmayın ha.
Tamam mıyız böyle?
Hadi hazırsak gidiyoruz. Ne, ne taraf?
Dur daha bu da yanacak. Durun ya, acele etmeyin amına.
Cidden ha, acele eden çocuğu olmaz.
Korkanın değil mi diye.
Ben ben baltamı bilevliyorum.
Acele eden. Yanıyorum, yanıyorum.
Bir suya gir, suya gir. Niye burada geziliyor? Suya gir.
Gez gez etrafta gez.
Beyler hadi hadi.
Bakalım bir şeyler var mı? <laughs> Bari en azından işe yaramış olursun.
Benim fenerimin pili bitti ya.
Pil tak.
Benim de.
Nereye gidiyoruz?
Pil nasıl takılıyor oğlum ya? Bunları öğretmiyorsunuz bak.
Var ya. Gel gel yol buldum gel. Gel bana bana gel bana gel
Dil nasıl takılıyor
Bir
bana gelin beyler bana
lan
şey değil mi?
gelin.
abi?
Buraya bir yere gene ateş yakalım ha. Lazım olacak bence.
Abi bunu kırak bir dakika.
Orada bir şey yok. Bir yazı yazıyor gibime geldi, yok.
Bu ne lan?
Dil nasıl takılıyor?
Bir ses duyuyorum.
Aslan abi biliyor musun?
Zombi sesi duyuyorum.
Yok abi burada zombi yok. Gel böyle gel.
Var var ilerleyen yerlerde.
Emin misin?
İlerleyen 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 ilerlediğimiz yer var. Gel suyun içine gel suyun içine gel.
Yok abi burada ses çıkmaz sokak.
Kanka ben burada kaldım ya.
Yok lan burada yok. Burada yok. Aa gel gel lahmacun gidiyor gel.
Ya Allah.
Ahmet neredesin bu arada? Abi Ahmet almadık.
Abi gelsin daha bize doğru.
Ha tamam geldi geldi.
Onda bir mi diyor ha?
Daha çıkıyoruz buradan.
Ya Allah.
Shift'le daha hızlı çıkıyor böyle haberiniz olsun.
Ama enerjiniz biter.
O elini söyledim buna aynen.
Sonra
Ya onu bilmem mi var amına?
Bizimkiler bilmiyor biliyor musun Arda'cığım? Sen biliyorsun ama <laughs> vallahi unutuyor.
Oğlum sen niye herkese mal diyorsun Hasan?
Ya cidden ya.
Sana mı alıyor?
duymuyorsunuz mu oğlum zombi sesi lan?
Yarrak kafaya bak ya.
Evet.
Abi ben duymuyorum. Sen de bir gariplik var.
Ben duydum.
Oğlum ben sesleri fullde mi oynuyorum? Nedir anasını satayım? Ben her şeyi duyuyorum.
Yok yok ben de duyuyorum. Ananı. Oho geldi.
Şu an ben de duydum arkadaşlar. Anamı.
İşte bak bu
Savaşın! Kaçmayın, savaşın! Ya Allah!
yerken
Arada bir arada bir sağ tık yapın ha. Vuramıyor böylelikle. Ya Allah! Şurada bir ateş yakın, ateş yakın, ateş yakın.
Oğlum bir sürü zombi var.
Aa düştüm ben. Oha. Çok güçlü. Ben düştüm.
Ben seni tutacağım, ben seni tutacağım. Kaldırdım seni. Bir dakika ben buldum. Beni bir bana vurmasın, bir bana vurmasın.
Bunun bir.
destek. Zırh yapın kendinize, zırh yapın.
Oğlum benim kalkanımın hepsi gitti lan.
İşte zırh yapın, bundan zırh yapabiliyorsun.
Aldım ben. Bir de, bir de şu ileride şey var.
Ben size şey yaptım.
Adam ateş <laughs> satayım.
Ateş yaktım.
Allah Allah.
Atlayın atın şuraya lan onu.
Hop zırhımı da yaptım bundan.
<laughs>
Çok iyi. Amına kodumun zombisi. Tamam hadi gidelim abi.
Bekle.
Fener tutun. Dur ben meşale yakayım ya. Aa sopa yok ki.
Şey yapın oğlum, neydi bunun ismi? Kemiklerini alın. Benim zırhım daha yedi sekiz bar var.
Benim Biliyorsun şu mağarayı bitirek.
Burada da hiçbir yarrak yokmuş ha.
Hadi gidelim.
Ha? Tabii abi.
Hadi gidelim, gelin.
Saat değil ya.
Gelin gelin abi buradan.
Ben nereye gidiyorum lan?
doksan beş on iki merkez, doksan beş on iki merkez.
Aa burası çıkışa gidiyor herhalde.
Mert
Anlaşıldı tamam.
Ananı iki.
Mert Mert
Gel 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 bana vuruyor.
Yavaş yavaş tek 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 tek.
Acele etmeyin gençler. Hepinize yetecek kadar zombi var.
Ha doğru lan, spreyim var benim.
Öldürdüm ben bunu. Spreyle yapma, spreyle yapma, bize de yaparsın.
Gel, yukarı çıkmadan önce şuraya bir bakalım.
Tamam var.
Burada bir şey var mı diye.
Şu ipin buraya zombilere getirin, yakak bunları sonra. Gelir gel, gelirken yakak.
Burada bir... Aa, kutuları kırabiliyormuşuz bu arada. Kumaş gibi bir şeyler çıkıyor.
Artık ip lazım değil abi bize ya.
Ama gene de loot loot'tur ya. Ben lootluyorum işte.
Valla bana lazım abi, ben kullanıyorum.
Aa, burada bir şey var. Gelin. Alamıyorum.
Nerede?
Neredesin?
Niye, niye alamıyorum? E'ye de basıyorum. Şu, şu, şu evin içinde
Neredesin ki abi? Sen yoksun ki.
Ha onu alınmıyor alınmıyor.
alınmıyor ama.
Ha.
O baga kalmış. Hadi beyler yukarı.
Bitti mi burası?
Ha bitti.
Oo burada bir sürü şey var lan.
Petrol var burada. Ben petrol aldım.
Ben çantam dolu petrolle.
Aldım.
Hadi çıkalım o zaman.
Yardım edeyim mi?
Hadi çıkalım abi. Bunları yakalım çıkalım.
Ya Allah! Ben çıkıyorum.
Bu öbür, öbür tarafı da vardı bu tünelin ha. Oraya gidelim mi? Yoksa çıkalım direkt.
Nereye?
Aldım.
Bunun bir de öbür tarafı vardı. Şu arka tarafında.
Gerek var mı?
Oraya gene gireriz ya.
Biraz hızlı çıkıyorsunuz.
Ha?
Bence şimdi eve gidelim.
Kayıtlar çok uzun oldu. Biraz artık şey yapalım ki. Bir buçuk saatlik kayıtlar yaptım anasını satayım. Sabahtan beri.
Çantam var ya, dop dolu çantam.
Benim çanta da dolu da benim çanta yavaştan bitti, ben her şeyi kullandım.
Oğlum bu ne biçim bir ip lan, bitmiyor.
Ya Ahmet hazırda bekliyorsun.
Evet.
Nasıl bir insansın ya?
Büyük ihtimal yeryüzüne çıkıyoruz ha. Bayağı yukarı tırmandım ben.
Zaten.
Abi biz burayı bir halledeceğiz de siz gidin biz gelin.
Can abi de hazırda bekliyor.
Yani çıktık bu.
Tamam hadi.
Ha, eve gidelim artık.
Aynen eve gidelim. Bir kayıt alalım.
Bekleyin bizi de.
Şurada totem var. Totemleri kıracağım.
Akşam mı olmuş lan?
Yok.
Hadi oğlum hadi oğlum hızlı çıkalım.
Akşam.
He?
Yok.
Emin misin?
Ben de hala karanlık mı?
Ay her üstüm çıkmadım.
Hadi oğlum yorulduk va.
Yağmur yağıyor.
Lan çık çık.
Çıktınız mı abi gökyüzüne?
Çıkarken hızlı çıkma diye bir şey yok ya amına.
Sen daha yaralamamışsın bile.
Vallahi.
Ha. Yaralamışsın da çok az kalmış.
Ha gel.
Benzin var lan burada. Bunları da alayım.
Gel gel hadi. Bitti.
Ay dünya varmış.
Akşam mıymış?
Ben etrafa bakıyorum şu an. Kolaçan ediyorum.
Eve doğru, eve doğru, eve doğru, eve doğru.
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Şu an safe.
Eve mi gidiyoruz?
Eve gidelim, ev alak.
Tabi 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 tabi. Bir kayıt alalım.
Giderken bunları kırmayın.
Dur bir ilk denememi yapayım ben şurada bir ya. Dur bakayım. Mehmet gel be.
Yolda giderken boş durmayın. Yolda giderken boş durmayın.
Mehmet gel bakayım be.
Ağaç mı keseceğim lan?
Harbi mi diyor? Ay.
Abi onlarla bir ağaç kesmeye çalışsanıza.
Testereyle mi?
Çok pis kesiyor abi.
He.
Çok pis kesiyor.
Şaka yapıyor.
üç saniyede.
Ananı iki.
Tamam, ona artık evi gelin de bir ara hızlandırırız.
Ay. Fenasal kesiyor.
Bu ne? Yerde bir şey var lan.
Can abi sen niye koşmakla uğraşıyorsun ki? Aa bak.
Oğlum yerde bir şey var. Gelsenize şuraya. Yanımda. Bu ne oğlum?
Can abi nasıl geliyor? Can abi dur.
Ben geldim burada.
Ananı satayım, saldırıyor lan bu.
Abi bekler.
Seni am seni seni amına koduğum seni.
Abi bebek, zombi bebek. Ha, Can abi, Can abi. Kaplumbağa var mı? Bak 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 bana bak. İzle.
Oha yok ki bende. <laughs> Olsa çok iyi.
Abi evde misiniz siz?
Ha.
Oğlum çok iyi.
Zombi var lan.
Abi evlerine yakınız ya.
Bana yardım lazım ha. Arkamda büyük ihtimal. Kaçıyorum.
Aa, çok easy lan.
Nerede abi?
Bilmiyorum.
Ağaç kırma.
Kaçtım. Vallahi direkt kaçtım ondan.
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Abi çok karanlık. Önümü görmüyorum. Eve gelmeye çalışıyorum.
Bana vuruyor, bana vuruyor,
Tamam yürüyün.
Ben evdeyim.
bana vuruyor.
Neredesin? Neredesin? Geliyorum. Göremiyorum lan hiçbir şey. Hasan'a gelin. Hasan'a doğru gelin. Hasan'a doğru.
Tamam öldürdüm, öldürdüm.
Yardım lazım.
Ben evdeyim.
Öldürdüm. Bu arada yağmur yağıyor, üşüyeceğiz.
Ben kayıtımı aldım, alt F dördü koyuyorum.
Tamam.
Tamam sen koy.
Ben eve gidiyorum.
Allah ben size iyi eğlenceler.
Ben daha gidemedim eve. Mehmet gel, Mehmet eve doğru.
Orası da eve doğru. Burası ev değil mi?
Lan yanlış yere gidiyormuşum ben eve.
<laughs>
Arkada çadır yaptım
Ya ben
Bak size
ben onu unuttum biliyor musun?
diyorum bu nereye gidiyor amına?
size ben burada ateş yaktım.
Arkada çadır.
Gelin. Ateşi göreceğiniz.
Evde şekil duruyor ama ha.
Bak size ateş yaktım orada. Bir yerde küçük. Oğlum bu evi yaptığımız çok iyi oldu dedim ya size.
O yerleri temizledik ya. Bunlar da iyi oldu. Yarın da karlı bir yoma gideceğiz o zaman.
Hasan ben öldüm ben.
Donuyorum, donuyorum, donuyorum.
Ben nasıl öldüm lan?
Hadi gelin.
Ee, çok uzak zombiler bana saldırıyor.
Abi ateş var mı orada?
Sana gele...
Yok.
Sen çok uzaksın ki bana.
İşte ben yanlış eve gidiyormuşum.
Oğlum donuyorum lan.
Öldün mü? Geleyim mi?
Baksanız abi bekle. Ha, koy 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 koy.
Gelebilirsen gel.
O zaman bekle şuradan kayıt alayım ben kendime.
Yok abi oh be ısınak be.
Ö-
Bir de
Mehmet ben
Ne var
Gel gel gel.
de gelsene Mehmet.
amına?
ne?
Ben de gelsene şu bizim amiri kurtarak.
Gel nerede? Bekle ben de kaydım alayım.
Ben de kaydımı alayım bekle. Bir de sonra. Bir de yemek yemeği yesek. Yemek yemek yemek.
Ya gel ya nerede Amir?
Oğlum üşüyorum lan ben.
Ne oldu Amir sen yolumu kaybettin?
Yo. Yanlış eve gittim.
Ee?
Şu an zombi var mı sende? Gerek mi?
Var iki iki üç üç tane zombi var. dört tane.
Burada da zombi var.
Bekle geliyorum ben.
Burada da zombi var. Önümde. Bana saldırıyor.
Geliyorum.
Oğlum bizim ananı ananı kapıya geldi.
O eve geldi. Eve giriyor. Kapı kapının önünde Hasan. Kapıya vuruyor. Orospu çocuğu kapıya vurma.
Yaktım onu.
Kapıyı vurma lan. Amına siktim. Gel lan buraya.
Hayır mı?
Abi kapıları kıracağız.
Tamam ben bunu aldım götürüyorum ben bunu.
Tamam. Gelin. Atla arabamızla gidiyoruz. Atla atla.
Siz lahmacunu kurtarın gelin ya.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Gel gel kurtarırım seni gel.
Tamam gelin. Eve koşun, eve koşun.
Eyvallah.
Gel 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 gel. Gelin hem uyuyak gündüz yapalım hem de çıkalım.
Ateşi harlayın, ateşi harlayın.
Anladım abi.
Tamam. Of.
Güzel güne ya.
Sonunda.
Güzel güne geçti ama ha.
Aa bu en en verimli gün buydu ya.
Yalnız tek sıkıntı arkadaşlar.
Hadi kayıt alalım da hemen çıkalım. Kayıt alalım da hemen çıkalım. Tamam ben kayıt alıyorum.
Can abi bak ben ne yaptım.
Uyumaya da bastım. Hadi uyuyun. Çıkalım.
Ananı ki.
Abi kemiklere az bir şey salabilir misiniz?
Ay. Ben fena bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Baltamı iki kat daha güçlü yaptım.
Nasıl yapıyorsun?
Diş ekledim.
Ha onu ben ne yapıyorum?
Ben de ben de.
Onu ben ne yapıyorum?
Uyu uyu uyu. Ahmet, Mehmet, Mehmet.
Yaparız bir ara yaparız. Oğlum ben hasar yedim ya.
Bir dakika gel. Uyuyun gençler.
Çok uzun süre gelmediniz.
dört beş hadi.
Ben bastım.
Bir kişi uyumuyor şu an.
Aa o alt F dört koydum diyordu herhalde.
Hayır hayır. altı kişilik abi, bir kişi uyumuyor. Kim uyumuyor? A senle ben. Gel gel senle ben.
Dur. Bastım.
Gel uyuyun.
dört.
Son bir kişi. Tamam oldu. Tamam.
Benim canım çok aç.
Buraya tekrardan bir çadır kurak abi. Tamam mı?
Olur. Şuradan bir su içeyim. Karnımızı da doyuruyor.
Tamamlayın iki. Şunu tamamlayın iki dakika.
Kaç tane diş lazım o baltaya koymak için?
Bayağı istediğin kadar koyabilirsin.
Ama yo, bende olmuyor şu anda. Baltayı koydum.
Bende bitti.
Onu dişleri koydum.
Malzeme bitti.
Balta, balta bak beni dinle.
Evet.
Balta ve bak ya şey var, yaprağın altında ağaç reçinesi var, gördün mü? Böyle sarı bir şey. Bandın üstünde.
Evet.
Heh, ondan da koyacaksın.
Bu daha iyi vuruyor değil mi böyle olunca?
Hızı alt, artıyor, engeli fazla oluyor.
Lan ben halen daha tüple geziyormuşum.
Ama o yüzden sen yavaş koşuyorsun demek.
Olabilir.
Çünkü yavaşlatıyor.
Yemeği olan var mı?
Ben koydum yemek de ben şimdi bunu yiyip çıkacağım.
Aynen ben de çıkacağım da o yüzden.
Ben çıkmadan bence siz kaydınızı alın çıkın gençler.
Şey yapamadım.
Bir saniye.
İki tane çubuk lazım. İki tane çubuk koyun.
Şuraya doldurmuştuk. Şuraya doldurduk ya.
Ha.
Bir saniye bir çıkmayın, biz bir kayıt alalım, bir daha şey yapalım.
Kaydı alın, ben çünkü çıkacağım şimdi.
Aynen. Ben de kayıt aldım. Hatta kapattım.
Can abi.